Furkan Hoca ile Tarih kanalından herkese merhaba. KPSS ön lisansa artık son günler kala son viraja giriyoruz. İnşallah çalışmalarımız güzel gidiyordur değerli arkadaşlarım. Bol bol deneme çözmek, bol bol denemelerin analizini yapmak, tarih adına da böyle video çeken hocalarımızı mutlaka dinleyelim arkadaşlar. İlla benden dinlemenize gerek yok. Bu son noktada artık çok soru görmek lazım. Ve ÖSYM'nin sevdiği soru tarzları da var. Bugün sizlerle bu şekilde videolar çekeceğiz. Artık ösym bu tarz soruları daima seviyor. Sormayı da seviyor. Sorduğu soruyu daima sorar. Yani çıkmış soruları o yüzden çözün diyoruz. O yüzden ösym kendini daima tekrarlar. Çıkmış soruları mutlaka çözüyoruz. Arkadaşlarım inşallah bu yolda 27'de 27 yapacağımızı ben düşünüyorum ve inanıyorum. İnşallah çalışan, emek gösteren herkes bu tarihi halletmiş olacak diyelim ve hiç zaman kaybetmeden ilk sorumuza başlayalım değerli arkadaşlarım. Ankara'nın 13 Ekim 1923'te alınan kararla başkent yapılmasının nedenleri arasında gelişmelerinden hangilerinin yer aldığı söylenebilir? Değerli arkadaşlarım, hatırlayacağınız üzere 13 Ekim 1923'te alınan kararla Ankara ne olacak? Başkent ilan edilecek. Peki Ankara'nın başkent ilan edilmesinin nedenleri nedir? Bu nedenleri bir sıralayalım bence. İlk olarak etrafı dağ ve nehirlerle çevrili. Sınırlardan uzak ve iç bölgelerde kolaylıkla ulaşıma elverişli, güvenlik açısından olumlu bir noktada Ankara. İletişim imkanları oldukça elverişli diğer yerlere nazaran. Merkezi konumu önemli. Ankara tam ortada yer alıyor sonuçta. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin burada açılmış olması, milli mücadelenin bu kentten yönetilmiş olması, yani ahde vefa duygusu diyoruz biz buna. Hilafet kurumunu yalnızlaştırmak ve sembolik bir hale getirmek düşüncesi değerli dostlarım, bu nedenler vardır. Şimdi bakıldığı zaman şıklarımızda, öncülümüzde etrafının dağ ve nehirlerle çevrili oluşu yer alır. Hilafet kurumunu yalnızlaştırma yer alır. Milli mücadelenin bu kentten yürütülmüş olması, bunların hepsi yer alır değerli arkadaşlarım. O yüzden cevabımız E seçeneği olmuş olacak. Şöyle tekrar yapalım. E seçeneği olacak. Bir de bazı arkadaşlarım SS alıyormuş. Şöyle her soruda 2 saniye bekleyeceğim değerli arkadaşlar. Bir diğer sorumuza geçelim. Büyük Taarruz sonrası Türkiye Büyük Millet Meclisi ile İtilaf Devletleri temsilcileri arasında imzalanan Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın doğurduğu sonuçlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Değerli arkadaşlar, Mudanya'nın sonuçları oldukça önemlidir.
11 Ekim 1922 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi ve İtilaf Devletleri dediğimiz kimlerdi bunlar? İngiltere, Fransa ve İtalya. Bunların arasında imzalanıyor Mudanya. Sakın Yunanistan var demeyin, Yunanistan Mudanya'da yok. Bunu sakın unutmuyoruz. Bu İtilaf Devletleri arasında ne yapılıyor? Mudanya Ateşkes Anlaşması'yla Türk-Yunan Savaşı artık sona ermiş oluyor. Doğu Trakya ve burada İstanbul savaş yapılmadan ne yapılacak? Kurtarılmış olacak. A şıkkımız doğru değerli arkadaşlarım. B şıkkımız da doğru. Türk-Yunan Savaşı sona eriyor bu dönemde. Osmanlı Devleti hukuken artık ne yapılacak? Yok sayılmış olacak. Bu şıkkımız da doğru. İngiltere Başbakanı Lloyd George. Değerli arkadaşlarım, bu önemlidir. Bu daima çıkar ve çıkmıştır da. Soru şöyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Lloyd George hükümeti hangi olayın ardından görevinden istifa etmiştir diye sordular. Mudanya. Bunu sakın unutmuyoruz. Sakın Lozan filan demeyin değerli arkadaşlarım. Mudanya'dan sonra istifa ediyor İngiltere Başbakanı Lloyd George. E seçeneğimize bakalım. Boğazlar bölgesinin yönetimi başkanı Türk olan uluslararası bir komisyonun yönetimine bırakılmıştır. Bu neredeydi değerli arkadaşlarım? Bu Mudanya'da değildir. Bu neredeydi? Lozan Anlaşması'ndaydı bu. Artık Boğazlar bölgesinin yönetimi başkanı Türk olan uluslararası bir komisyonun yönetimine bırakılacak. Peki bu değerli arkadaşlarım, Boğazlar bölgesinin yönetiminin başkanı kim? Türk ama bu Türk'ün ismi nedir? Bunu da sorabilirler. Bunu şöyle yazalım. Kimmiş değerli arkadaşlarım? Vasıf Temel. Aklınıza şeyden gelebilir değerli arkadaşlar. Denizi çok seven Karadeniz'i bir temel aklınıza getirin. Boğaz'da balık tutmayı seviyor. O yüzden Vasıf Temel diye aklınıza böyle kodlayabilirsiniz. Cevabımız E şıkkı olacak. Mudanya ile bir ilgisi yok. Mudanya'nın sonucu değildir bu. Lozan'ın sonucudur. O yüzden cevabımız E seçeneği olmuş olacak. Sorumuzu da şöyle bir gösterelim. Bir diğer sorumuza geçelim. Milli mücadele döneminde gösterdikleri kahramanlıklardan ötürü İstiklal Madalyası ile ödüllendirilen yerler arasında hangileri yer alır sorusu yöneltilmiş. Şimdi değerli arkadaşlar, İnebolu, Maraş, Antep bunların hepsi İstiklal Madalyası'yla ödüllendirilmişlerdir. Cevabımız o yüzden hepsi olacak. Yani 1, 2 ve 3 olmuş olacak. Şöyle soruyu göstereyim. Bir diğer sorumuza geçelim.
Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde çıkarılan kanunlar arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? Bir de değerli arkadaşlarım 1920'nin 100. yıl olduğu için bu tarz sorulara daima dikkat edin. Her an karşınıza çıkabilir. ösym 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden çok soru soruyor. Bu soru tarzı daha çıkmadı. Onu söyleyeyim. Bu soru daha çıkmadı. 1. TBMM'nin gruplarını sordular. Ancak bunu daha sormadılar kanunları. ösym bunu sever. Bu tür soruları sever. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Bu kanunları öğreniyoruz. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkanları. Şimdi sorumuza bakacak olursak. Meni Müskirat Kanunu değerli arkadaşlarım bu neydi? İçkinin yasaklanmasına dair kanundu 1920 senesinde, yani 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde. Peki 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi dönemi kaç yılları arasını kapsıyordu? 1920 ile 1923 yılları arasını kapsamaktaydı. Meni Müskirat Kanunu alıyoruz. Meni İsrafat Kanunu bu neydi? Bu da israfı önlemeye dair kanundur. Bu da 1920 senesinde çıkarılmış bir kanundur. Bunu da kabul ediyoruz. Nisab-ı Müzakere Kanunu nedir? Bu meclis iş tüzüğü ile ilgilidir. Bunu direkt olarak sorabilirler değerli arkadaşlarım. Nisab-ı Müzakere Kanunu ne ile ilgilidir diye soru çıkabilir. Bu neymiş? Meclis iş tüzüğü ile ilgiliymiş. 1920'de çıkıyor. Peki Hıyaneti Vataniye Kanunu, bu da 1920 senesinde çıkarılıyor. Vatana ihanetten sorumlu kişiler burada yargılanıyor. Peki İzale-i Şekavet Kanunu neydi? Bu eşkıyalığın önlenmesi için çıkarılıyor. Yani 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi döneminde çıkarılan bir kanundur. 23-27 yıllar arasını kapsar. Tamam mı değerli arkadaşlarım? O yüzden cevabımız D şıkkı olmuş olur. Soruyu da şöyle gösterelim. Bir diğer sorumuza geçelim. Mustafa Kemal'in ordu müfettişi unvanı taşırken yürüttüğü etkinlikler arasında gelişmelerinden hangileri yer alır sorusu yöneltilmiş. Mustafa Kemal'in ordu müfettişi olarak yürüttüğü etkinlikler arasında neler vardı? Havza Genelgesi vardı 28 Mayıs 1919 tarihinde ve Amasya Genelgesi vardı 22 Haziran 1919'da. Fakat değerli dostlar, Mustafa Kemal 23 Temmuz 1919'da toplanan Erzurum Kongresi'ni askerlik mesleğinden istifa ettiği için sivil olarak yürütüyor burada. Bunu asla unutmuyoruz, tamam mı? Bunu sordular.
Hangi gelişmenin ardından ya da hangi gelişmenin öncesinde Atatürk Sine-i Millet'e dönmüştür diye sordular. 2019 senesinde. Bunu asla unutmuyoruz. Hangi gelişmenin ardından derse Amasya Genelgesi, hangi gelişme öncesi derse Erzurum Kongresi oluyor. Bu önce sonra ifadelerine de çok dikkatli olalım. Soruları tane tane okuyalım sınavda değerli arkadaşlarım. Birçoğumuz soruları maalesef hızlı okuyor. Sınavda mutlaka dikkat ediyoruz. Tane tane akıcı bir şekilde okuyoruz. Ve yanlış yapma lüksümüzü azaltmış oluyoruz değerli dostlar. Burada cevabımız ne olmuş olacak? 1 ve 2 olmuş olacak. Cevabımız Havza ve Amasya olmuş olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti'nin son derece ağır şartlar taşıyan Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamasında gelişmelerinden hangileri yer alır? Bu Mondros Ateşkes Antlaşması'nı ağır şartlar altında imzalanmasında bu noktada Bulgaristan'ın savaştan çekilmesi ile ne olacak? Osmanlı ile Alman kara bağlantısı artık ne olacak? Kesilmiş olacak. Wilson ilkelerinin yarattığı burada iyimser hava söz konusudur. Mondros'u o yüzden imzalıyoruz. Savaşın bittiği günlerde de İngiltere Başkanı diyelim Lloyd George ne diyordu? Biz Türkleri ne başkentinden ne de çoğunlukta olduğu Anadolu ve Rumeli topraklarından mahrum etmek için dövüşüyoruz diyordu, değil mi? Bu açıklaması üzerine İngiltere'ye duyulan ne yapacak? Güven artmış olacak bu noktada. O yüzden bakıldığı zaman Wilson ilkelerin yarattığı iyimser hava vardır. İngilizlere duyulan güven vardır. Bulgaristan'ın savaştan çekilmesi vardır. Cevabımız ne olmuş olur? E şıkkı olmuş olur. Bir diğer sorumuza bakalım. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda aşağıdaki hangi cephedeki savaşlardan sonra toprak kazancı elde etmiştir? Osmanlı Devleti tek bir cephede toprak kazanıyordu. Bu hangi cepheydi? Kafkas cephesiydi değerli arkadaşlarım. Ne olacaktı? Rusya'da ihtilal çıkacaktı. Bolşevik ihtilali. Bunun üzerine Ruslar Doğu Anadolu bölgesini boşaltacaklar bu dönemde. 1917 Mart'ında. Önce taraflar arasında hangi anlaşma imzalanacaktı? Erzincan Ateşkes Anlaşması. Tamam mı arkadaşlarım? Bunu da unutmuyoruz. Erzincan Ateşkes Anlaşması imzalanıyor Ruslarla Osmanlı arasında. Sonra da değerli arkadaşlarım Brest-Litovsk Anlaşması'yla artık Ruslar tamamen çekilmiş oluyor savaştan ve Osmanlı Devleti 1878 Berlin Anlaşması'yla kaybettiği, Rusya'ya bıraktığı Kars, Ardahan, Batum'u, buna ne diyorduk? Elviye-i Selase. Bunu ne yapacak? Geri almış olacak ve Osmanlı 1. Dünya Savaşı'nda tek toprak kazandığı cephe olmuş olacak. Cevabımız C şıkkı. Kafkas cephesi.
Bir diğer sorumuza bakalım. Mustafa Kemal'in Akdeniz Boğazı Birleşik Kuvvetler Harekat Şubesi Müdürlüğü görevinde bulunduğu savaş aşağıdakilerden hangisidir? Değerli arkadaşlar bunlar önemlidir. Bunların hepsini Mustafa Kemal hangi savaşta hangi görevde bulunuyor? Bunların hepsini yazalım. Akdeniz Boğazı Birleşik Kuvvetler Harekat Şubesi Müdürlüğü bu 1. Balkan Savaşı'nda değerli arkadaşlarım. Bunu unutmuyoruz. Cevabımız olacak bu. Kafkas cephesinde 16. Ordu komutanı olarak görev yapacak. Trablusgarp Savaşı'nda gönüllü subay olarak katılacak. Çanakkale cephesi savaşlarında burada da 19. Tümen komutanı olarak burada görev yürütecek. Suriye-Filistin cephesinde ise burada da Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı görevini yürütecek. Bana sorarsanız ösym hangisini daha çok sorabilir? Bence E şıkkı. E şıkkına daima dikkat edelim. Mustafa Kemal Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı olarak hangi cephede savaşmıştır diye nokta atışı bir soru çıkabilir. Buna dikkat ediyoruz değerli arkadaşlarım. Cevabımız A seçeneği 1. Balkan Savaşı olmuş olur. Bize sorduğu soruda değerli arkadaşlarım şöyle soruyu tamamen göstereyim. Akdeniz Boğazı Birleşik Kuvvetler Harekat Şubesi Müdürlüğü görevinde 1. Balkan Savaşı'nda Mustafa Kemal görev yapıyordu değerli arkadaşlar. Sorularımızın da sonuna geldik değerli arkadaşlarım. ÖSYM'nin sevdiği soru tarzları bunlar arkadaşlarım. ösym bu soru tarzlarını daima sever. Bunlara dikkat edelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepiniz sağlıcakla kalın. İyi çalışmalar diliyorum.